Hepinize merhabalar arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Her etkinlikte olduğu gibi gölge mücadelesi etkinliğinde de Queen Walkers ekibinden Stars yine yaptığı yapacağını etkinliği imkansız denilebilecek şekilde üçlemeyi başardı. Az sonra nasıl üçlediğini size göstereceğim. Sonrasında ondan gaza gelip de ben nasıl üçlemişim onu size göstereceğim. İlk önce Stars'ın üçlemiş olduğu orduya bir bakalım arkadaşlar. Ve bu taktiği hepinizin denemesini istiyorum arkadaşlar. Denedikten sonra orduda neleri arttırdınız? Onları da videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hazırsanız başlıyoruz. iki saniye like atarsanız hem kanal hem de video destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarına, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hadi gidelim. İlk olarak Stars'ın etkinliği nasıl işlediğini son dokuz saniye kala fotoğraf aldım arkadaşlar. Nelerin kaldığını hemen birlikte bakalım. Bir tane okçu, bir tane süper kırıcı kalmış, iki büyücü kalmış, dört tane sinsi kalmış, dört balon, yirmi beş binicinin hiçbirini atmamış, üç tane kelle avcısı, iki öfke büyüsü, bir görünmezlik büyüsü, bir şifa büyüsü ve bir buz büyüsü arttırarak burayı üçlemeyi başardı. Dediğim gibi arkadaşlar bu taktiği görüp de ben de gaza geldim. Dün defalarca denedim, ardı ardına denedim. Defalarca doksan dokuzda kaldım. En son artık orduyu da atmaya karar verdim. Yani ne kadar denediysem bu şekilde üçleyemedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim başta. Ben nasıl üçlemişim bir de ona bakalım. Dün abartısız iki saate yakın denemişimdir arkadaşlar. Neyi nereden attığımı te- teker teker söyleyeceğim. Start'la aynı şekilde atıyorum. Benim ordu gitmiyor. Sol taraftan iki tane şifacı da kraliçeyi gönderdik. Sağ taraftan koruyucuyu üç tane şifacı ile gönderdik. Ardından iki balon okçu kulesine gidecek şekilde gönderdik. Zeppelin kahramanların orada indi. Kraliçe yavaş yavaş yürüyüşünü devam ettirirken e, bir tane kelle avcısı hazırladım bakın direkt. Kral gelecek şimdi kraliçeye doğru. Koruyucu orada ölmüyor arkadaşlar. Bakın kraliçem yavaş yavaş ilerlerken hemen kelle avcısı desteği. Yani her şeyi yapıyorum. Stars aynı şeyleri yaptım. En son süre yetmiyor. Yani üçlemek için ne var ne yok atıyorum en son. Bu saldırı doksan dokuzda kalmıştı. Bundan sonraki üç olmuştu. İkisini birden izletmek istedim. Burada kraliçe ve koruyucu kraliçe inşaatçı kulübesini indirene kadar bekliyoruz. İnşaatçı kulübesi iner inmez süper kırıcıyı atıyoruz. Tam şampiyon ve belediye binasının olduğu yerdeki duvarı açıyor. Koruyucu orada gördüğünüz gibi saçarı da aldı.
Koruyucu tamamen sağ tarafı temizledi. Hemen kraliçeye bir öfke büyüsü. Klan kalesinden gelen askerlere zehir büyüsü. Kraliçenin önce özelliğini kullanıyoruz. Sonra kral şampiyon üstten göndereceğim. Bak bir de burada kralı atıyorum. Stars'ın attığımda sinsi atmasına gerek kalmadan kral içeri dönüyor. Kaç defa attım? elli defa attım, kral bir türlü içeri dönmedi. Koruyucunun özelliğini kullandım bakın. Hemen orada kralın özellikten sonra hemen bir öfke büyüsü kraliçeye. Arkada inşaatçı kulübesi, tekli cehennem kulesi, X'Eyna. Bir buz büyüsü. Ardından bir buz büyüsü daha atıyorum. Art-, artık balonları balonları salıyorum bakın. elli saniye kaldı. Kral da dayanmıyor. Şampiyon inşaatçı kulübelerine doğru geldi. Aslında kraliçe şampiyon orada yardımıyla birlikte indirdi. En son klan kalesi kalıyor. Şampiyon geliyor. Kalkan direkt fırlatıyorum. Artık süre kalmadı. Bayağı bir asker arttırıyorum aslında. Kraliçe duvar açmaya çalışıyor. Şampiyon geliyor şu anda. Artık ne var ne yok gönderdim. Bak üç tane kelle avcısı gönderdim. Ona rağmen indiremediler. Burada klan kalesi kaldı. Son olarak. iki öfke büyüsü, bir şifa büyüsü, bir görünmezlik büyüsü. Arttırdım ama klan kalesinin gıdım canı kaldı. Bir defa daha deniyorum ardından. Önce kraliçe iki şifacı, sonra koruyucu altın deposuna gelecek şekilde hemen üç şifacı onun peşine. Koruyucu artık orada yalnız bırakıyorum. Kendi başının çaresine bakıyor. Ardından okçu kulesine iki balon, Zeppelin kahramanlara. Zeppelin oraya indirecek, temizleyecek. Ardından kral kraliçe tarafına doğru gelecek bak. Koruyucunun orada gıdım canı kalıyor ama dayanıyor. Start acaba kaç yüz defa denedi bunu. Kral gelirken hemen kelle avcısı desteği. Burada yanlış hatırlamıyorsam iki tane kelle avcısı kullandıydım. Kral aynen iki tane kelle avcısı kullandım. Kralın ilk önce ölmedi. Yani bir saniye önden gidince yine sıkıntı oluyor bakın. Kraliçe bir tık önden gidiyor. Kral biraz geç kalıyor. Yani inşaatçı kulübesi inene kadar bekliyorum. İnşaatçı kulübesi indikten sonra direkt süper kırıcımı gönderiyorum. Artık öfke büyüsünü hazırlıyorum. Sıra sıra artık yapa yapa alıştım yani, sırayı ezberledim. Çok rahat bir şekilde şampiyon indirdik.
Hem bir öfke büyüsü. Stars'ın üçlemiş olduğu videosunda Stars'ın kanalında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Queen Walker Stars yazdığınızda ya da Stars Clash of Clans yazdığınızda kanalı direkt çıkacaktır. Sinsilerle direkt kral ve şampiyonu içeri doğru gönderdim bak. Şampiyon zaten savunmalardan savunmalara geliyor. Önce kraliçenin özelliği belediye binası ve rakip kraliçeye indiriyor. Bu sefer de şampiyon kaçtı bak, koruyucunun gücünden kaçıyor bak. Şampiyon girmedi koruyucunun özelliğine. Bir yandan kraliçe tekli cehennem kulesini alıyor. Bir buz bir çoklu cehennem kulesine. Şifacıları çok pis eritti orada. Şampiyon içeriden gelseydi çok çok daha rahat üçlük gelecekti. Bak artık ne var ne yok gönderiyorum. Artık amacım sadece binicileri atmamak oldu. otuz saniye kaldı gördüğünüz gibi. Burada da ucu ucuna yetiştirdim süreyi yine. Bir öfke, bir şifa, bir görünmezlik büyüsü. Artık diğer askerleri temizlikte kullanıyorum. O okçuları, minyonları. Ama inat ettim, binici atmadım. Ve hiçbir tane bile binici atmadan köy üç dedik ya. Kırıcıya da gerek yoktu. O da artardı da. Baba en son sinsiler ve top indi. Bu şekilde üçlük geldi. Kalan süre bir saniye. Evet arkadaşlar, taktik bu şekilde. Siz de deneyin bakalım neler artacak. Videonun altına yorum olarak bekliyorum. Bu videoluk bu kadar. iki saniyede like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olur. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri ve etkinlikleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.